Tabii DEM Parti burada çok kilit bir rol oynuyor bu süreçte. Önemli bir görev üstleniyor. Takdire şayan bir görev üstleniyor. Bu kesinlikle böyle. İlk önce şunu merak ediyorum. Tarihi bir eşik, yeni bir sayfa açılıyor mu? Yani bunu söyleyebilir misiniz? Bugün itibariyle geldiğimiz noktada bu çağrıyla birlikte nasıl bir yorum yapıyorsunuz?
Kesinlikle açılıyor. Bugün tabii çok uzun bir süre sonra ilk defa Sayın Öcalan'ın sesli mesajını bütün dünya kamuoyuyla beraber izleme fırsatı bulduk. Gerçekten uzun yıllardır tecrit altında çoğu zaman hiç <clears throat> sesini duyamadığımız, kendisinden haber alamadığımız dönem dönemde kamuoyuna yansıyan yazılı mesajlarını görebiliyorduk. En son 27 Şubat'ta bir fotoğrafını görmüştük. Çok uzun bir aradan sonra, çözüm sürecinden sonra. Bu anlamıyla tabii bu uzun aradan sonra yine Sayın Öcalan'ın sesini duymak, onun kendi hitabetiyle seslenmesi ve görüntüsünü görmenin kendisi büyük bir heyecan yarattı. Öncelikle onu ifade edeyim. Büyük bir moral yarattı bütün toplumda, bütün halkımızda, tabii ki bizlerde de. Ve bu çağrı aslında ezber bozan bir çağrı. Sayın Öcalan'ın tarihsel akış içerisinde sistematik olarak aslında yaptığı bütün çağrıların belki de billurlaşmış, doruklaşmış hali, kafası çok net o konuda kararını vermiş, oldukça kendinden emin, kendi hareketinden emin, kendi halkından emin, kendi mücadelesinden emin ve ne yapmak istediğini de çok iyi ifade eden yeni Türkiye perspektifini, yeni Orta Doğu perspektifini, yeni yaşam perspektifini de çok açık ve net bir şekilde ortaya koyan, bu anlamıyla ezber bozan, çığır açan, yepyeni bir döneme, yepyeni bir mücadele dönemine, yepyeni bir başlangıca da vesile olabilecek çok kapsamlı, çok açık, çok net bir metin olduğunu ifade edebiliriz.
Tabii ezber bozmak her zaman risk almakla da bir eşdeğer görülüyor. Yani bir ezberi bozduğun zaman bir risk almış oluyorsun. Burada Sayın Hoca'nın aldığı risk nedir sizce?
Sayın Öcalan'ın bütün tarihsel mücadele tarihine baktığımız zaman aslında Kürt halkının eşitlik özgürlük mücadelesini, varlık mücadelesine giriştiği günden bugüne aslında hep ezber bozarak, hep var olan kalıpları yıkarak, var olan, alışılmış olan, verili olanı kabul etmeyerek, verili olanı hep sorgulayarak, verili olana hep itiraz ederek ve yeninin arayışı, doğrunun arayışı, güzelin arayışı hep yaparak ilerledi. Hep böyle bir derdi, hep böyle bir kaygısı, hep böyle bir mücadele kavgası olduğunu görüyoruz. O anlamıyla bugün de tabii ki bu tarihsel eşikte herkesin daha fazla ulus devleti kutsadığı, herkesin daha fazla ulus devlet mantığına hapsolduğu, neredeyse kapitalizmi Tek sistem, onun içerisindeki ulus devleti tek biçim olarak, tek yaşam formu, tek bir yönetim formu olarak kabul ettiği bu iklimde, bu yüzyılda bütün bunları alt üst eden, birlikte yaşamın formülünü sunan, demokratik ulusu, demokratik konfederal sistemi geliştiren ve ulus devlet mantığını reddeden, bu anlamıyla kendi kurduğu hareketin çıkış koşullarını çok iyi tahlil edip, bugün de yine kendi hareketinin dönüştürülmesi, değişmesi, yeni mücadele hazırlanması noktasında da çok radikal, çok köklü kararlar alabilen ve bunu kendi halkıyla, Türkiye kamuoyuyla, Orta Doğu halklarıyla da açık yüreklilikle, hiç ikirciksiz, çok doğrudan, direkt olarak paylaşabilecek kadar da cesur ve kararlı olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunun riskleri var. Bu riskleri nereden biliyoruz? Çok uzun bir süredir özellikle bazı çevrelerin Sayın Öcalan'ın demokratik ulus perspektifi üzerinden yaptığı saldırılardan biliyoruz. Geliştirmek istediği çözüm, barış ve demokratik toplum çağrısına yönelik saldırılardan biliyoruz. Geliştirmek istediği yeni süreci karalamaya çalışan, bunu bir şekilde kendileri açısından bir risk olarak ifade gördükleri için de buradan saldırmaya çalışan akıldan, bunun her çevreden olduğunu da görüyoruz o anlamıyla. Tek bir çevre olarak da ifade edemeyiz. Çoklu çevrelerden, işte bunu yer yer Türkiye'nin sağ muhafazakar ya da milliyetçi kesimlerinden geldiği kadar aslında Kürt milliyetçilerinden de benzer saldırıların geldiğini görüyoruz. Ama bütün bunları gerçek anlamda kulak kabartmadan kendi doğrularını, kendi halkının mücadelesini, halkının önceliklerini, Türkiye halklarının önceliğini, Orta Doğu halklarının önceliklerini ve çıkarını gözeterek gerçekten akan kanı, devam eden savaşı sonuçlandıracak ve yeni bir siyaset alanı, yeni bir mücadele alanı, yeni bir mücadele yöntemini de yerine koyacak kadar da cesur, kararlı bir bakış açısına sahip olduğunu görüyoruz. O anlamda evet, çok büyük riskler aldığını, kişisel olarak da çok büyük riskler aldığını görüyoruz. Ama her seferinde de bunu yapmaktan imtina etmediğini, bu anlamıyla zaten Kürt Halk Önderi olmak meselesinin tam da bununla da ilintili olduğunu ifade edelim. Bugün milyonlar Sayın Öcalan'ın tek bir çağrısıyla harekete geçiyorsa, milyonlar Sayın Öcalan'ın çağrısını esas kabul ediyorsa, bu konuda hiçbir tereddütü yoksa, herkesin ilk sözü biz Sayın Öcalan'a güveniyoruz, onun geliştirdiği sürece güveniyoruz, bu konuda ona inancımız tamdır diye ifade ediyorsa, bu da her kritik dönemeçte halkı için, halklar için aldığı risklerdir. Bu riskleri tabii ki şöyle bir şey değildir. Bir gözü kara bir riskten ziyade akılcı, rasyonel, iyi düşünülmüş, iyi formüle edilmiş, deneyimden, tarihin süzgecinden geçmiş ve güncelle buluşmuş bir risk analizi ve o riski bertaraf edecek yeni bir yaklaşımı ortaya koyduğunu görüyoruz. Çünkü bütün bunları geliştirmediğinde oluşabilecek risklerin büyüklüğünü en iyi Sayın Öcalan görüyor. Orta Doğu tahliliyle bunu görüyor, savaş denklemiyle bunu iyi görüyor ve bugün de söylemiyor aslında. O anlamıyla çok iyi risk analizi de yapan ve bu risk analizlerini de en iyi bertaraf edecek formülleri ve yaklaşımları geliştiren, ön açan, bu anlamıyla yol gösteren, tıkanmaları, krizleri de kendi diplomatik zekasıyla aşabilecek yetenekte olduğunu ifade etmemiz gerekiyor.
Evet, tabii Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan bugünkü video görüntülü çağrısı mikro düzeyde kendi örgütünü, Kürdistan Özgürlük Hareketi'ni, Kürt halkını yapılmış olsa da çağrının diğer bir tarafı da Türk devleti, Ankara hükümeti, iktidar. Çünkü çağrıda şöyle bir cümle var. Tüm bu gelişmelerin İmralı'da gerçekleştirdiğim görüşmeler neticesinde yaşandığını açıkça belirtmek istiyorum. Bu cümleden hareketle şunu sormak istiyorum. Çağrının bütününe baktığım zaman Ankara, devlet, iktidar ve diğer siyasi çevreler birkaç saat üzerinden geçmiş olmasına rağmen sizce bu çağrıyı doğru algılıyorlar mı? Doğru bir okuma var mı Türkiye'de?
Olmasını umuyoruz açıkçası. Sayın Öcalan'ın en büyük mücadele başlıklarından birisi de devlette çözüm aklını geliştirmeye dönüktür. Bunu 2013-2015 döneminde de söylemişti. Devlette bir çözüm aklı geliştirmeye çalışıyorum demişti. Yine daha sonraki görüşmelerde bana bir hafta süre verilse bu çatışmalı zemini ortadan kaldırabilirim demişti ve bunu yaptı da, bunu bir kez daha görmüş olduk hep beraber. O anlamıyla ben en azından devletin bir kanadının ya da devletin gerçek anlamda devlet dediğimiz olgunun bu süreci anladığını düşünüyorum açıkçası. Belki siyasetin belirli kesimleri bunu anlamaktan uzak olabilir ya da daha pragmatik yaklaşımlar içerisine girip bunu görmezden gelebilir. Ama devlet dediğimiz olgunun bugün tam da Sayın Öcalan'ın dikkat çektiği riskleri ve bu çözümün aslında herkes açısından kazandıran bir formül olduğunu iyi anladığını, iyi gördüğünü ve buna göre de pozisyon aldığını düşünüyorum açıkçası. O anlamıyla karşımızda hiç bunu çağrıyı anlamayan bir muhataplıktan ziyade bunu anlayan, bunu anlamlandıran ve buna göre de pozisyon alan bir yaklaşım olduğunu görüyoruz. Tabii iktidarın buna ne kadar uyum sağlayacağı, iktidarın bütün bu çözüm tartışmalarına ne kadar dahil olacağı, ne kadar ilerleteceğini hep beraber zamanla göreceğiz. O anlamıyla kritik eşikler geride kaldı. 27 Şubat en kritik eşiklerden birincisiydi. PKK'nın 27 Şubat'a verdiği yanıt, yine 5-7 Mayıs'taki kongre kararları, yaptığı kongre ve aldığı kararlar çok önemli kritik eşiklerden birisiydi. Bu hafta içinde işte yarın Cuma günü de 11'inde bir başka kritik eşiği geçmiş olacak.
Bu tartışmalar itibariyle. O anlamıyla burada Sayın Öcalan'ın aslında ilerletici rolünü de görmüş oluyoruz. Yer geldiğinde devlet aklının tıkandığı, ya da geriye çektiği yerde bütün belki bazen yer yerde bazı meselelere takılmadan büyük resme odaklanarak, büyük barışa odaklanarak, büyük halklara büyük kazandırmaya odaklanarak aslında yol aldığını, ön açmaya çalıştığını ve herkesi de böyle düşünmeye davet ettiğini görüyoruz aslında. Bunun kendisi çok önemli. Tabii bunun karşılığında sizin de dediğiniz gibi tabii ki bu çağrı devlete de çok büyük sorumluluklar yüklüyor. Devletin demokratik dönüşümü çağrısı aynı zamanda bu. Sistemde Kürtlere yer açma çağrısı, halklara yer açma çağrısı. Bugün işte silahın yerine siyaseti koymak için siyasetin imkanlarının arttırılması çağrısı, demokratik siyasete alan açma çağrısı.
Evet, peki bu...
Bütün bunlar da tabii ki devlete, hükümete ve meclise çok önemli sorumluluklar yüklüyor.
Evet. Tabii 11 Kasım'da bir şey göreceğiz. Yani bir grup gerillanın silahlarını yaktığını veyahut da yok ettiğini göreceğiz. Bunun sembolik bir önemi var tabii. Silahsızlanma süreci için önemli buluyorum bunu. Önemli buluyoruz. Herkes bunu, siz de böyle söylüyorsunuz. Ancak bunun sürekli hale gelmesi, barış sürecinin sürekli hale gelmesinde esas moment hukuki ve siyasal bir zeminin hazırlanması mıdır? Çünkü Sayın Öcalan daha ilk başta Ömer Öcalan'a yaptığı aile görüşmesinde şunu söylemişti. Fırsat tanınırsa ben bu mesele şiddet ortamından hukuki ve siyasal bir zemine çekebilirim demişti. Bugünkü çağrısına da bu var. Acaba burada hukuki ve siyasal zeminin oluşması nasıl bir garanti oluşturur?
Şimdi takdir edersiniz ki Kürt sorunu sadece silah sorunu değil. Sayın Öcalan aslında buna dikkat çekmek istiyor. Kürt sorununu şiddet ve çatışma zemininden çıkarıyor. Fakat bu Kürt sorunun çözüldüğü anlamına gelmiyor. Yeni bir mücadele dönemi tarif ediyor ve bu sürecin ilerlemesi açısından da hukuki ve siyasi zeminin sağlamlaştırılması, hukuki gerekliliklerden bahsediyor. Çok açık ve net. Meclis komisyonunun öyle öncelikle mesela meclis komisyonu kurulmalı ve yasayla kurulmalı diyor. Yani yasallığa çok özel bir önem atfediyor. Meclise çok özel bir önem atfediyor. Çünkü sonuçta bir sistemin demokratikleşmesinden bahsediyoruz. Sistem içerisinde Kürt halkına yer açılmasından, eşit yurttaşlık meselesine duyarlı bir devletin oluşmasından, sistemin oluşmasından bahsediyoruz. O anlamıyla evet tabii ki yasal boyutu oluşmalıdır. Yani örneğin şimdi sembolik bir kısım işte gerilla 11'inde silah bırakacak. Ama bunlar örneğin gelemeyecekler. Neden gelemeyecekler? Çünkü Türkiye'de bunun yasal hazırlığı yok ki. Nasıl gelsinler? Halihazırda silahını bırakanlar için bir yasa yapmadı bizim meclis, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bu konuda siyaset elini taşın altına koymadı. Bundan imtina etti. Hep böyle bir önce bir silah bıraksınlar tartışmasına dönüştü ki Sayın Öcalan buna metinde çok iyi cevap veriyor. Önce ben, önce sen kısırlığına düşmeden yol alınmalı diyor. Bu anlamıyla bu hamleyi de böyle okumak gerekiyor. O anlamıyla Burada karşılıklı herkese söylenmiş bir sözden bahsediyordu. Şimdi mesele şu, meclisin üzerine düşen, siyasetin üzerine düşen koşulları hazırlamak. Şimdi bir 11'inde yapılacak bir tören olacak, silah bırakma töreni olacak ama sonrası için nasıl olacak? Yani sonuçta onunla sınırlı kalmayacağına göre, bu işin devam etmesi gerektiğine göre Sayın Öcalan'ın bunu stratejik bir yönelim olarak, stratejik bir başlık olarak ortaya koyduğuna göre o zaman bu stratejik işin, yani kongre kararlarının pratikleşmesi için burada meclisin sorumluluk alması ve yasal düzenlemeleri yapması gerekiyor. Bu insanlar nereye gidecekler? Nasıl yaşayacaklar? Nasıl bir hukuki statüye tabi olacaklar? Gelebilecekler mi? Siyaset yapabilecekler mi? Toplumda bir yaşamları, yeni bir yaşam kurma imkanına sahip olacaklar mı? Yoksa geldiklerinde yine cezaevinin yolu mu bu insanlara gösterecek? Şimdi bunlar çok önemli meseleler. Yani 100 yıllık bir sorunu konuştuğumuz bir zeminde 40 yılı aşkın bir Kürt sorununun demokratik ve barışçıl yollardan çözülmesini konuştuğumuz bir yerde bunun yasal ve anayasal başlığı olmadan olabilir mi? İmkansız, bu olmayacak. Onun için biz 11'inden sonra hızla, bugün de mecliste ifade ettik, meclis komisyonunun kurulması ve bu konuda hızla hazırlık yaparak yasal dayanakların, yasal zeminin, yasal çerçevenin bütün bu süreci garantiye alacak, geri dönüşleri kolaylaştıracak, silah bırakanların dönüşünü sağlayabilecek ve aynı zamanda ülkede sadece siyaset yaptığı için, sadece görüş ve düşüncelerini ifade ettiği için cezaevine giren, tutuklanan, soruşturmaya, kovuşturmaya uğrayan herkesin özgürlüğüne kavuşabileceği demokratik yasal bir sistemin inşa edilmesi gerekiyor. Yasaların her birinin bu konuda ayıklanması gerekiyor. TMK, TCK, İnfaz Kanunu, diğer bütün yasal düzenlemelerin bu konuda gözden geçirilmesi gerekiyor. Bunlar olmadığı zaman biz neyi konuşacağız o zaman? Bunlar olmazsa sadece biz PKK'nın tek taraflı kararını, PKK'nın silah bırakmasını konuşmuş olacağız ama Kürt sorunu durduğu yerde durmuş olacak.
Evet.
Kürt sorunu PKK'den ibaret, Kürt sorunu silahtan ibaret bir sorun değil. Bir yasal boyutu var, anayasal boyutu var, demokrasi boyutu var, kültürel haklar boyutu var, ana dil boyutu var, sosyal boyutu var, ekonomik boyutu var, yaşam boyutu var. Çok boyutlu bir sorundan, çok katmanlı bir sorundan, çok girift bir sorundan bahsediyoruz. Onun için bunu bu ciddiyetle ele almak, her bir başlığa yönelik tartışarak, içererek yol almak gerekiyor, çözüm önerileri sunmak gerekiyor. Bütün bunlar her biri meclisin sorumluluğu olarak halihazırda ortada duruyor. Siyasi iktidarın başta olmak üzere bu süreçte gerçekten çözüm isteyen, barış isteyen, Kürt sorunu demokratik çözümünü isteyen, akan kanın durmasını isteyen herkesin de, her yurttaşın, sadece bunu siyasi partiler için de söylemiyoruz, ifade etmiyoruz, her yurttaşın da bu konuda tavır alması, tutum alması ve barıştan yana da yaklaşım göstermesi gerekiyor. Bu süreç sadece meclisteki siyasi partilere ya da işte birkaç kuruma ya da sadece DEM Parti'ye bırakılabilecek bir süreç değil. Herkesin topyekün mücadelesiyle örülmesi gereken, örgütlenmesi gereken koskocaman bir demokratik cumhuriyet mücadelesinden ve büyük bir barış mücadelesinden bahsediyoruz. O anlamıyla herkese, hepimize iş düşüyor, sorumluluk düşüyor. Yeri geldiğinde de siyasetçilere sorumluluklarını hatırlatma görevi düşünüyor. Onları göreve çağırma sorumluluğu düşüyor ki bugün bazı insan hakları kurumları bu konuda mecliste sorumluluk alması yönünde de çağrı yaptılar. Bunlar çok anlamlı, çok kıymetli çağrılar. Bunların artması, bu basıncın, demokratik basıncın da yükseltilmesi gerekiyor.
Çok teşekkürler Gülistan Kılıç Koçyiğit, DEM Parti Grup Başkan Vekili, programa katıldığınız, görüşlerinizi paylaştınız. Çok sağ olun, var olun. Size kolay gelsin diyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.